Sevgili dostlarım merhaba. Bugün size manipülatif insanlardan bahsedeceğim. Bunları tanımanın çok kolay yöntemleri var. Birincisi belirsiz konuşurlar, net konuşmazlar. Yaparız, ederiz, hallederiz, yakında, merak etme filan gibi cümleleri bunlardan çok duyabilirsiniz. İkincisi ve en önemli özellikleri bu bence, sizi kışkırtırlar, provoke ederler, manipüle ederler ve siz kızdığınızda onların onun söyledikleri cümlelere ve yaptıkları davranışlara kızdığınızda sizi suçlarlar bu sefer de ama kendi kışkırtmalarını göz ardı ederler. Üçüncüsü sizi beklentiye sokarlar ve hayal kırıklığına uğratırlar. Yani havuç gösterirler ve böyle çekerler ki siz onların peşinden gidin. Verecekmiş gibi yaparlar ama vermezler. Daha sonra da bu verdikleri sözü, yani ben senin için şunu yapacağım, bunu yapacağım falan gibi umut verirler. O verdikleri sözleri de kısa sürede unuturlar ve çok kurnazdırlar arkadaşlar. Akıllı ve zeki demiyorum. Onlar kendilerini akıllı zanneden şark kurnazı aptallardır. Bunlara kanmayın. Peki bunların amaçları ne? Bunların amaçları sizin kendinize olan güveninizi almak ve sizi kendilerine bağlamaktır. Bunlardan uzak durun ve hemen şimdi hayatınızdan çıkarın. Ben öyle yapıyorum.